on altı Haziran iki bin yirmi dört Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Bugün hem Müslüman aleminin Kurban Bayramı hem de aynı zamanda Babalar Günü. E, tüm Müslümanların e, Kurban Bayramı ve Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Mübarek olsun efendim. Aynı zamanda da e, yaşayan, diğer aleme göç etmiş e, babalarımız e, için e, de Babalar Günü kutlu olsun. Hem anne hem baba olan kadınların da Babalar Günü kutlu olsun. Baba olmamış ama babalık yapan herkesin Babalar Günü kutlu olsun. Belki öz evladı değil ama alıp büyütmüğü, büyüten, bakan, sahip çıkan, koruyan, kollayan, Ee, onlar da baba. Ee, onların da babaları, Babalar Günü kutlu olsun efendim. Ee, hiç babasını tanımayanlar, babasıyla alakalı yaralı olanlar, sizlerin de babanızın Babalar Günü kutlu olsun. Ya da babasına öfkesi olanlar, babasına kırgın, kızgın olanlar. Ee, bugün öyle bir enerji çalışıyor ki aslında, Ee, özellikle günün ilk enerjisi, belki de bütün bu kırgınlıklarla, kızgınlık, e, kızgınlıklarla e, yüzleşecek e, olduğumuz ama aynı zamanda da e, bu kavgayı yaparken, bu yüzleşmeyi yaşarken e, şifayı da beraberinde getiren bir enerjinin çalıştığı gündeyiz. Şimdi bugün ayın Terazi burcundaki seyrinin devam ettiği bir gün. Sevme, sevilme ve dengede olma enerjisini yoğun yaşayacak olduğumuzu anlatırken e, ilişkilerin de vurgu kazandığı bir güne işaret ediyor zaten. Şimdi ayın ilk görünümü Kiron'la yapacak olduğu olumsuz görünüm olacak. Ay Kiron arasındaki bu olumsuz görünüm e, bir e, akşam saatlerinde devreye girecek zaten ama e, günün genelinde ilişkilere vurgu yapacak olduğu için bir kere küslüklerin son bulması, e, daha sevgi ve empatiyle bakış açısı içerisinde e, olmamız adına bu enerjileri çalıştırmamız gereken vurgular var ama Ay Kiron arasındaki bu olumsuz görünüm kazalara, sakarlıklara, tartışmalara açık olduğumuzu anlatıyor. O yüzden her türlü olumsuzluktan, agresyondan, ani fevri davranmaktan uzak durmaya özen gösterelim. Ee, sakarlıklara, kazalara karşı dikkatli olalım. Ne söylediğimize, nasıl hareket ettiğimize, e, karar verip adım atacak olduğumuz konulara dair bile biraz daha temkinli ve sağduyulu davranmaya da özen gösterelim lütfen. Kırmak dökmek değil, aslında e, yapıcı olanın enerjisinin ne kadar güçlü çalıştığını unutmayalım. Biraz daha farkındalık enerjisini çalıştırmaya, onu ön planda tutmaya dikkat edelim. Ee, yaralarımızla yüzleşmek ama bakın bu gene çok böyle sevimli bir yüzleşmek olmayacak. Sert bir yüzleşme olacak. Sert ama aynı zamanda e, bazı gerçeklerin suratımıza çarpması ve bu gerçeklerin suratımıza çarpmasıyla beraber bir şeyleri halletmek, derlemek, toplamak, düzenlemek, o farkındalık enerjisini çalıştırmamız gereken temalara da vurgu yapan bir e, enerjiden bahsediyoruz. O yüzden şifa ve şifalandırma çalışmaları yapmaya özen gösterelim. Küslüklere son verelim. İçimizde bu, e, taşıdığımız ama bize yük olan, bizi yoran, e, ruhumuzu hasta eden, kalbimizi e, yoran, hasta eden tüm o olumsuz ve negatif enerjilerden, düşüncelerden kendimizi biraz daha uzaklaştırmaya, biraz daha affetme enerjisini çalıştırıp bir şeyleri akışa bırakmaya, belki de ilahi sisteme güvenmeye izin verelim. Aslında öfkeyi taşımamızdaki e, nedenlerden biri de bu. E, kendimizi biraz daha ilahi sistemin e, kurucusu gibi, yöneticisi gibi ben yaparım, ben ederim, ben en doğrusunu biliyorum dercesine çalıştırmaktan da kaynaklı. İlahi sisteme güvendiğimiz yerde ve akışa bıraktığımız yerde aslında sistemin tıkır tıkır nasıl işlediğini biliyoruz. Biz insan olarak onun hemen işlemesini istiyoruz ama ilahi sisteminde bir düzeneği var, bir ilerleme e, şekli var. Doğru zamanda, doğru yerde ve doğru şekilde o şeyi işletiyor zaten. O yüzden dikkatli hareket etmekte faydamıza olacaktır. Biraz daha farkındalık enerjisini çalıştırmaya özen gösterelim. Bugün e, ay güneş arasında da günün ikinci yarısında aktif olacak olan olumlu bir görünüm devreye girecek. İlişkileri e, biraz daha yoluna koyabilecek olduğumuz bir enerji. Biraz daha empatiyle, sempatiyle belki bir bakış açısı içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Dengelenmiş bir ruhsal ve içsellik enerjisi devreye girecek. Ee, sevdiklerimizle bir araya gelebiliriz, onlarla keyifli vakit geçirebiliriz ki bayram e, ziyaretleri zaten gene gündemimizde olacaktır. Daha canlı, daha uyumlu, daha dengeli bir enerjide olmak, iyimser mizacımızı ön plana e, çıkarmak, talihin bizden yana olduğuna inancımızı çalıştırmak, e, olgun, kibar, e, daha farkındalıklı bir bakış açısı içerisinde olup çevremizde de aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerle bir araya gelmek, onlardan maddi ya da manevi anlamda destekler bulmak, bilgi paylaşımları içerisinde olmak, ikili görüşmeler yapmak adına da uygun bir zaman diliminde olacağımızı söyleyebilirim. Başvurularda bulunmak, isteklerde bulunmak, rica, talep gibi gene temaları günün ikinci yarısından itibaren Çalıştırabilirsiniz. İlişkileri derlemek, toplamak, düzeltmek, barışmak, yoluna koymak, organize etmek, daha uyumlu, daha dengeli, daha anlayışlı, daha empatik ve sempatik bir enerjide olmalarını sağlamak için de gene ilk günün ikinci yarısındaki enerjilerden destek alabileceğimizi gösteriyor. Özellikle mesela bugünün o ilk görünümündeki sert enerjisini yumuşatmak adına gene mesela sadaka verebilirsiniz. Yardım derneklerine, sosyal platformlara yardımlarda bulunabilirsiniz. Ya biliyorsunuz zaten hani aldı başını gidiyor bir e, hayvanlara yapılan e, ya da yapılması planlanan şu uyutmaydı muyutmaydı bilmem ne e, işlemleri e, hayvanlarla alakalı çalışmalar içerisinde olabilirsiniz. İşte yardımlarda bulunmak, derneklere mama yardımında olma, e, bulunmak e, gibi e, yapabiliyorsanız gidin mesela bakımlarını üstlenenin, üstlenin. Yani e, bu tarz çalışmalar içerisinde olmak da e, gerçekten hani e, enerjilerin olumlu çalışmasını sağlayacaktır. Sağlayacaktır. Madem Müslüman bir ülkeyiz, e, bizim kutsal kitabımızda ne yazıyor? Öldüremezsin yazıyor. Değil mi? Diyor ki benim verdiğim canı sen alamazsın. Bırakın insanı öldürmeyi ama hayvanı da yaratan yaratıcının yarattığı canı almak ne zaman bize düştü? O had ne zaman bizde oldu ya? Tanrıcılık oynuyoruz, farkında mısınız? Yani yaşayan bir canlının e, yaşam hakkını elinden almak. Tanrıcılık ya. Sen kimsin? Senin ne haddin? Ha bunlar peki yapılacak olursa yarın öbür gün bize geri döner mi? Hem de öyle bir döner ki. İlahi adalet diye boşuna söylemiyorum ya. Biz insan olarak ne zaman acaba bu dünyanın sadece bize ait olduğu fikrinden çıkacağız? Ha? Sadece ben yaşıyorum burada, insanım ben. Bu dünya bana ait. Ne zaman bu bencillikten çıkacağız acaba? Bizim gibi her canlının da bu dünya gezegeninde yaşama hakkı olduğunun ne zaman bilincine ereceğiz acaba? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok acı ama gerçek. Yaratılmış en gereksiz, Yaratık. İnsan. İnsanın kendine de ettiğini, insanın insana da ettiğini, insanın yaşadığı ortama, çevreye, gezegene, evrene, dünyaya ettiğini başka hiçbir canlı etmiyor, inanın bana. Çok acı değil mi? Ve biz bunları öğrenmek için, biz bunları işte düzeltmek, düzeltebilmek, bir şeyler yapabilmek, konuşarak, yazarak, çizerek, faal olarak, aktif olarak ama bir şeyler yaparak bir e, o tekamül yolumuzda ilerlemek, büyümek, olgunlaşmak için bu dünyadayız maalesef. Neden bu dünyadayım? Bunları öğreniyoruz. Ruhumuz bunları öğrenememiş. Biz bu sınavlardan geçememişiz. Başarısız olmuşuz. Bugünün hayrına güzellikler yapalım, olur mu? Öyle işte ya. Ay ben gene dağıldım. Ben e, şey yapamıyorum ya bu konularda. Yani nasıl diyeyim? E, beni çok üzüyor, beni çok kırıyor. E, bazen insanlığımdan utanıyorum. Gerçekten bakın. Birçoğunuz da böylesinizdir eminim. İnsanlığımdan utanıyorum. Yani insanın insana yaptığı, insanın hayvana yaptığı, insanın ağaca, yeşilliğe, çayıra, çimene yaptığı, insanın suya yaptığı, insanın denize yaptığı, insanın havaya yaptığını kimse yapmıyor ya. Hiçbir canlı yapmıyor. Hiçbir canlı. Neyse. Benden bugünlük bu kadar olsun, olur mu? Bugün gerçekten e, dikkatli olun. Yani e, dikkatli hareket edin. Kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olun. Daha yapıcı e, enerjide olmaya özen gösterin. Modum düştü, kusura bakmayın ne olur. E, ama e, günün ikinci yarısında daha dengeli, daha uyumlu enerjilerinde çalışacak olduğunu unutmayın. Tekrardan bayramınız mübarek olsun. Tüm Müslüman aleminin bayramını kutluyorum ve Babalar Günü de kutlu olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Dilerim gerçekten güzelliklerin yaşandığı bir güne bir gün uyanırız. Sevgimle kalın. Hoşça kalın.